Fransız basınında Galatasaray'la ilgili flash bir transfer haberi yayınlandı. Fransızların ünlü spor sitesi Sports Fransa'da yer alan habere göre İspanyol stoper Alvaro Gonzalez Galatasaray'a transfer olabilir. Gelin bu gelişmenin detaylarını hep birlikte inceleyelim. Haber siteden Alvaro Galatasaray'ın projesi tarafından ikna edildi manşetiyle okuyuculara duyuruldu. Transfer döneminde İspanyol stoper Alvaro Gonzalez'le yollarını ayırmak isteyen Olimpik Marsilya mutluluğu bulabilir şeklinde çarpıcı ifadelerin yer aldığı haber şöyle devam ediyor. Marsilya kulübü eski Villarreal oyuncusunu yakından takip eden Galatasaray'dan bir teklif alacaktı. Fransız basınında yer alan bilgilere göre Olimpik Marsilya'ya satın alma opsiyonu kiralama teklifi yapılabilir. İspanyol savunmacı Türk kulübünün teklifiyle yakından ilgileniyor. Ayrıca FC Valencia kulübünün de futbolcu için devrede olduğunu ve Jorge Sampaoli'nin gelişinden bu yana ilk 11'deki yerini kaybeden oyuncuyu kulübe katmak istediğini de belirtmek gerekir. Fransız basınında Galatasaray'la ilgili çıkan haberler bunlar. Biz takımlarımızın dış basındaki haberlerini sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.